Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Nisan ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Nisan ayı sizin için yılın önemli bir zamanı. Gökyüzünde sizin yaşamınızı etkileyecek önemli gezegen pozisyonları var. Ayın ilk haftasında Terazi burcunda dolunay meydana gelecek. Aynı zamanda bir ay tutulması. Bu ay tutulmasıyla beraber aile, ev, yaşadığınız yer, yuvanız veya kariyerinizle ilgili konularda bazı önemli dönüşümler ala, e, meydana gelebilir, değişimler, yeni girişimler olabilir. Kararlar verebilirsiniz örneğin. E, ev değişimi gibi, emlak almak, satmak gibi veya ailevi bazı konularda bu e, dolunayın etkileri e, sizin yaşamınıza dahil olabilir. Biraz e, duygusal olarak hassas olabileceğiniz bir dönem açıkçası. Özellikle ayın üçü ile altısı arasında e, duygusal hassasiyetiniz artabilir. Bu nedenle ilişkilerinizde özellikle daha dikkatli ve temkinli davranmanız gerekiyor. E, Güneş-Jüpiter üçgeni özellikle e, Jüpiter para evinizde yer aldığı için parasal konularda bir rahatlama getirebilir ya da bazı fırsatlar karşınıza çıkarabilir. sekiz Nisan'dan itibaren Jüpiter ileri harekete dönecek. Artık bu alanda, özellikle para alanında, maddi konularda Jüpiter'in yardımlarını daha rahat, daha fazla hissetmeye başlayabileceksiniz. on birinden sonra Venüs İkizler'e geçiyor sevgili yengeçler. Venüs İkizler'de e, biraz daha gizli konuları, gizli hayranları, gizli aşkları, platonik konuları e, gündeme getirebilir. E, iş hayatınız, sağlığınızla ilgili burada Venüs sizin adınıza e, biraz daha e, yardımcı olacaktır. En azından problemlerinizi çözme konusunda Venüs'ten destek alabilirsiniz ya da çevrenizdeki bilmediğiniz bazı kişilerden gizli yardımlar almanız, gizli destekler almanız da mümkün. on beşinde Merkür Boğa burcuna geçiyor. Merkür'ün Boğa burcuna geçmesi e, özellikle e, arkadaşlarla ilişkileri biraz daha güçlendirebilir. Okul arkadaşlarıyla görüşebilirsiniz örneğin. E, veya bazı arkadaşlarla birlikte yapacağınız bir seyahat, bir toplantı gündeme gelebilir. Ve ayın on sekizinde Koç burcunda yeni ay doğuyor. Sevgili yengeçler, kariyer evinizde doğacak bir yeni ay. E, genel olarak kariyeriniz, toplum önündeki statünüz, kimliğiniz, e, geleceğinizi etkileyecek önemli girişimler e, gündemde olabilir.
Ay tutulmasının da enerjileri devrede olduğu için aslında e, bu ay sizin için evlenmek, ayrılmak, iş değişimleri, yer değişiklikleri, taşınma gibi böyle radikal, önemli yaşamınızın, günlük yaşamınızın seyrini etkileyecek e, önemli değişimler içinde enerjiler çok güçlü görünüyor. Uranüs'ün, Plüton'un da o e, değiştirici ve dönüştürücü e, güçlü enerjileri e, devrede olacağı için bu ay sizin için gerçekten önemli etkiler ortaya çıkabilir. Ayın yirmisinden sonra Güneş Boğa burcuna geçiyor. Güneş Boğa burcunda özellikle ayın son haftasında artık e, sosyal konuları daha fazla gündeminize taşıyacak. E, belki bazı organizasyonlar, davetler, toplantılar, düğün, nişan gibi törenler, e, bu tarz e, ortamlara dahil olabilirsiniz. Sanatsal etkinliklere katılabilirsiniz ve arkadaşlarınızla paylaşımlarınızın güçlenebileceği bir dönem olacak ve onlardan daha fazla destek alabileceğiniz, yardım alabileceğiniz bir süreçte olacaksınız. Özellikle ayın son haftasında sevgili yengeçler. Evet, genel etkiler böyle. Lütfen haftalık ve günlük yorumlarımızı da izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz